Nefesinden bir parça. iki bin on dört sarılmaz bu şehrin acıları. Diyarbakır anlatsın şimdi yaşattıklarını. Bay Devrim, meçhul bir yolcuyum ben. yirmi bir Eşan, gidiyorum işte, gidiyorum. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Akgün Records. Yağmurlar düşer gözlerime, sen mi geldin bir haber eyle. Unutamadım, unutamadım.
Gözlerden akan bir yaştı hüzünlü bu geceler. Elim elle değmiyordu, sonra zina dediler. Yan gözümle bakmıyordum, helalimdin oysa ki, helalimdin oysa ki. Diyarbakır şahidimdir, seviyordum ben seni. Ya Rabbi sen affeyle, sevmişim ben bir kızı. Seviyor mu, sevmiyor mu, görüyor mu, bilmiyor mu?
Of! Bugün de ayrılığın nefesinden bir parça. iki bin on dört sarılmaz bu şehrin acıları. Diyarbakır anlatsın şimdi yaşattıklarını. Bay Devrim, meçhul bir yolcuyum ben. yirmi bir Eşan, gidiyorum işte, gidiyorum. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Akgün Records. Yağmurlar düşer gözlerime, sen mi geldin bir haber eyle. Unutamadım, unutamadım.
Gözlerden akan bir yaştı hüzünlü bu geceler. Elim elle değmiyordu, sonra zina dediler. Yan gözümle bakmıyordum, helalimdin oysa ki helalimdin oysa ki. Diyarbakır şahidimdir, seviyordum ben seni. Ya Rabbi sen affeyle, sevmişim ben bir kızı. Seviyor mu sevmiyor mu, görüyor mu bilmiyor mu? Sevme dediler bana ve dilemedim kimseyi. Dilersen anlarsın sen ne kadar sevdiğimi. Üzülüp bu geceleri çektiğim cinnetleri anlamazsın zalim kız. İşte sana tüm gerçekler, çektiğim bu çileler. İçeriye girdiğimde gördüm işte hücreler. Yapayalnız bir haldeyim, duyan olmazdı beni. Duyan olmazdı beni. Gardiyanların sesiyle uyanırdı anneciğim. Dört duvar içindeyim de bir tek sırdaşım. Elinde bir fotoğrafım, o da benim güzel saçlı. O da benim güzel saçlı. Yine her zamanki gibi dert yüklü bu satırlar. Hayatımı anlattım ben, duyan olmadı ana. Aldılar gülümü benden, kopardılar çaldılar. Kopardılar çaldılar. Gencecik yaşımda seni benden aldı zalimler. Her günümde dert keder ve bunu hiç bilmediler. Sevmeyi beceremezken terk edip de gittiler. Terk edip de gittiler. Hayatımı durdurdular senin beş harfli ismin. Her gecemde ağladım ben, odamda ise resmin. Hayatımda duymak istediğim tek bir şey vardı.
Yalnız seni sevdim, bir tek seni bildim. Sen de yalan mıydın zalim? Yalan! Yağmurlar düşer gözlerime, sen mi geldin bir haber eyle. Unutamadım, unutamadım. Şu an yıl iki bin on altı. Belki ismimi hatırlamayan sevgilime selam. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Hatırladım seni.
Bir yaşam yaşadım unutamadım. Maziye dalıp hep ağladım. Bir hayat.